Eskişehir Oto Anahtar Kumanda Sistemlerinden merhaba arkadaşlar. Müşterimizin getirmiş olduğu sustalı anahtar görmüş olduğunuz gibi anahtarın geçmiş olduğu yuvadan kırılmış. Anahtarı sağlam. Yalnız görmüş olduğunuz bu anahtarları ee, göstermek gerekirse bu sağlam bir anahtar. Bu şekilde aç kapa aç kapa yaparak oynayanlar bunun dip kısmından, yani açabilirsem şöyle ağız kısmından anahtarı kırabiliyorlar. Bu gibi durumda ya anahtarla birlikte ya da sustanın yatak mekanizması kırıldığı için e, müşterimizin e, anahtarı parçalanmış oluyor. Bu gibi durumda firmamıza gelen müşterimize anahtarına uygun, görmüş olduğunuz gibi delik yeri bu tip e, araçlarda yukarıda kalıyor. Bunların bir eski versiyonlarında kumanda ikiye ayrılabiliyordu. Ön taraf ayrı, arka taraf ayrı değişebiliyordu ama bu üst modelde ışık yeri yukarıdadır. Görmüş olduğunuz gibi ışık yeri yukarıda kalır. Biz bu araç için bu anahtar kabını uyarlayacağız. Daha sonra müşterimize teslim edeceğiz. Bu yatak şu an için sağlam. Müşterimizin yatağı kırık olduğu için e, anahtar yatağa oturmuyor. Değişimden sonra tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın. İyi günler dileriz.